Cesur yürek.
Cesur yürek deme oğlum, şimdi yanlış anlaşılacak.
O kim?
Veli Baba. Veli
Ha. <laughs> Veli abiye selamlar buradan.
Bir GoPro atın artık. Evet arkadaşlar. Maliyetler pahalı, girdiler yüksek. Maliyetler pahalı ne? Maliyetler yüksek, girdiler nasıldı lan o? Yani uzun lafın kısası hayvancılık sizi her şeyci yapar bu gidişle. Arkadaş her cebime bir şey koymuş. Hangi tarafa baksam orası bana bakıyor. Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aslında bir önceki video ile aynı gün, fakat farklı zaman dilimleri tabii ki de. Arkadaşlar ahırdayız, hayvanların içindeyiz, büyükbaş hayvanların içindeyiz. Malum kış yaklaştı. Biz de şöyle göstereyim size. Ahırın şu tarafına ve şu arkamda kalan tarafa perdeleme sistemi yapacağız. Bunun için arkadaşlar şu direkten bakın, şu branda şöyle bir manzarayla karşılaşmamak için, çirkin bir manzarayla şu direğin şu noktalarına ve şu karşı direğin aynı hizalarına somun kaynatacağız. Şu elimde gördüğünüzden şöyle göstereyim. Şunlardan şu şekilde kaynatacağız. Arada şu şekilde çelik halatlar geçireceğiz. Baştaki gergi sistemiyle gerdireceğiz. Ve brandayı ondan sonra perde gibi çekeceğiz. Bu halatları brandanın arasından geçireceğiz. Böylelikle rüzgara karşı brandanın kabarmasını, çarpmasını, yırtılmasını engellemiş olacağız. Şimdi her şey kolay da şu taraf biraz yüksek olduğu için sıkıntılı. İnşallah o tarafı da kazasız belasız halledeceğiz. Ahmet, bizim o yüksek merdiven neredeydi? Sen tek getiremezsin onu, şey yapma da beraber gidelim. Neredeydi yerini bileyim mi? O şu taraftan mıydı? Orada duvarın arkasına mı koymuştum ben? Bir ona bakak. İşte inşallah olur. Benim tek şüphem şunun temas alanının az olması arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yani şunun temas alanı az olduğu için acaba koparabilir mi diye düşünüyorum. Ama ha orada mı? O merdiven de ne kadar güvenilir ki? Gerçi betona çıktıktan sonra sorun olmaz. Merdivensiz de çıkarım da. Merdiven olsun yine de. Dur dur dur. Dur ben şey yapalım. Tamam, merdiveni yerleştirdik, sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, merdiveni koyduk şu şekilde.
Bu merdivenler de pek sağlıklı değil ama işte artık idare edeceğiz. Şu tepedeki babaya dayamayı denedim. Aşık demirine yani şuna. Şuna dayamayı denedim. Çok dik oluyor. Çalışılmaz yani o diklikte. Saca dayayınca biraz daha düşüyor ama sacın altına. O da sac karşıya doğru eğilir, patlar kesinlikle benim ağırlığımda. Hiç o riske girmeye gerek yok. En temizi böyle, oradan duvar üstünde çalışacağız. En tepedeki halatı yine aynı şekilde o boğazdan boğacağız. Onun altındakileri somun kaynatacağız. Tepedekinde aşağı doğru kayma olmaz ama ortadakilerinde kayma olur diye somun en ideali. Oralarda somun kaynatacağız. Ahmet bir daha kaynağı çalıştır. Amper kaçtı? Amper değil. Arkadaşlar şahsen şu demiri düşmüştü. Ona uygun bir uydurmasyon parça saç taktık gördüğünüz gibi. Siz de böyle yapabilirsiniz. Arkandan düşme zaten, bir daha buraya gelmek zorunda kalmasın. Ahmet kabloya bir destek atarsın.
Evet, sen gideceksin, ben de bakacağım.
Yerde ama. Neyse başka yere tane ya.
Aa, bu kadar.
Şaka yaptım.
Allah.
Vallahi olmadı. Ahmet. Nereden alacağız?
Nereden alsa aynen.
Arkadaşlar oradan yetişmedi maalesef kablomuz. Tabii ahır 15 metre, kablo 12 metre, yani 14 metre falan geliyor. Onun için şasimizi ve kaynak makinemizi buraya aldık. Şu artı kutbumuzu şuraya kaynaklayacağız. İnşaat demirini. Burada ucu görünüyor. Tamam. İnşallah bu demir şu ayağı da etki eder ama kabloyu biraz şuraya. Kabloyu Ahmet şu temiz yere koy. Islak aklın olmadığı yere koy. Anladın mı? Karıştırdığını aç öyle koy. Yukarıda rahat şekilde çalışıyorsun ya. Bunlar kaynatılacak. Sonra bunlar boya yapılacak.
Görünen o çevremde keneler cırıt atar. Pastadan pay için seni satar. Yalnız takılmak en doğru karar.
Ahmet, tel fırça getirme şansın var mı? Fazla yükleme merdiveni yavrum. Bu da geri. Arkadaşlar sesim gelmez değil mi buradan oraya?
Sanmam.
Rüzgar var ya, bayağı rüzgar var yukarılarda. Değil mi? Yukarılarda rüzgar. Keşke gözlük olsaydı ya. Maske yok var, gözlük olsaydı. Ahmet maskeyi ver ya. Maskesi olmuyor kardeş. Gözümü kör. Evet be. Ne yaptım? Tabi siz görmüşsünüz değil, biz görmediğimiz için sallıyor. Ama gerçekten güzel oldu. Maske olunca. Kardeş bu kaynak her türlü ser. Keşke bir kamera da bende olsaydı, ben de çekseydim size gösterseydim.
Keşke düğün altınlarımı satıp sana GoPro alsaydım.
Nerede o çılgınlığı yapacak o şey şimdi?
<laughs>
Nerede o çılgın yürek? İşte cesur yürek miydi? Çılgın yürek.
Cesur yürek.
Cesur yürek deme oğlum şimdi yanlış anlaşılacak.
O kim?
Veli baba.
Geliyor baba.
Veli.
Ha. <laughs> Veli abiye selamlar buradan.
Bir GoPro atın artık zaten.
İzli zaten.
İzli izli. Sıkı takipçimiz.
<laughs>
Allah aslında bu tutar da şu yandan bir tane alsak hoş olur ya. Ama sıkıntı kalıyor.
Sen alttan at da.
Nereden atacağımızı sana mı soracağız? Çerkele. Şimdi öyle diyordu değil mi?
Ne? Kerkenes, kerkenes.
Çerkenes miydi o?
He.
Hadi siz de buna dalga geçin. Size dalga geçirecek bir konu.
Ahmet'i sessiz gördüm bugün.
Kardeş, kardeş. Şunu komple çözemedi de bu başımda böyle olacak. Bunu değiştirip bakalım ben. Şimdi bu arkadaşın başında böyle olacak.
Senin de gözün başına bela olacak.
Efendim?
Gözün gözün.
Ne oldu?
Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Ay ne oluyor?
Kardeş her cebime bir şey koymuş. Hangi tarafa baksam orası bana batıyor. Ama arkaya bastırıp uca bastırayım ya ben.
Ben baktım.
Hay. Oldu gibi. Bir aşağı tarafından. Şuradan şuraya şu şekilde. Şu şekilde koyduk babuş. Oğlum güneş gelmiyor gözüme. Al sana altın olsun.
Ay senin bu kameranda titreme karşıtı özellik de var ha.
Ne var?
Yavaş geçit. Oha çok iyi. Benimkinde yok. <laughs>
Vestel gibi yapmış yani.
Kardeş mesele alakası yok. Her markanın iyi telefonu var, kötü telefonu var.
Ya şöyle çevireyim. Yavaş geçiyor. Bak. Geçiş harika.
Allah da iyilerini sana nasip etsin.
Hepimize hepimize.
Buraya 3 lira mı atalım ya? 3 tane atak olmazsa 2 tane de karız. Babuş. Oğlum kerpetene tutma, elimi yakacağım yoksa. Evet arkadaşlar. Maliyetler pahalı, girdiler yüksek. Maliyetler pahalı ne? Maliyetler yüksek, girdiler nasıldı lan o? Yani uzun lafın kısası hayvancılık sizi her şeyci yapar bu gidişle. Her şeyci olur.
Az daha zorlasam kerpeteni yapıştıracaktım lan. Kerpetene kaynaklanmalı.
İyi ki kaynaklamamışsın.
Kalırdı burada bir hatıra olarak. İleride ben ölünce torunlarım derdi ki büyük büyük dedemizin şehitliği. Ahmaklığı.
<laughs>
Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir netleştireyim. Şu şekilde az aşağıda bir tane daha var. Aşağıda en altta bir tane daha var. 3 tane somun kaynattık. Tepeyi de şu şekilde şuraya dolanarak şey yapacağız. Karşıya doğru uzatacağız. Ve bunların karşısında bir tane daha şey olacak. Ne olacak? Kaynatılacak. Aralara çelik halat gerilecek. Çadırın içinden geçirilecek. Ve çadırın inşallah şişmesi, rüzgarda çırpılması engellenecek diye düşünüyoruz. İnşallah güzel olur diyelim bakın. Şurada aşağıdaydığını söyledim. Göremediğiniz için belki biraz şey olmuş gibi olur ama tutarlar gibi ya. Güzel oldular sanki. Bakacağız, göreceğiz. Biz devam edelim arkadaşlar. Siz de bizi izlemeye devam edin. Bizim ziraatçı de orada. Ziraatçı sen ne yapsın?
Kırmızı şort giy. Kırmızı şort giy.
Şu da şöyle şuradan evimizin çevresinin, köyümüzün falan görünümü işte diyeyim. Kayısılar. Şuradan şöyle çekeyim hatta bak. Kayısı kayısı. Bildiğiniz kayısı işte. Malatya'nın bitki örtüsü kayısı zaten. Bunu bilmeyen yok. Öyle arkadaşlar. İlerleyelim. Aşağı ineyim ben şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıyı bitirdik. Ahmet nasıl yaptın? Açabileceğim mi altı? Kerpeteni al. Kerpeteni al. Yukarıyı bitirdik. Şu kapıların şunlara birer punta atmıştım ben. Bunları atmamıştım. Hazır kaynak makinesi buradayken bunlara da birer punta atalım. Sonra ipi bitirip gidelim. Karşı tarafı sonra hallederiz. Bugünlük bu kadar yeter. De bunun şase almıyor bunu. Bunun şase almıyor. Makine gezdirmek lazım. Oğlum. Ali de az Ali. Şunlar şey ya. Şöyle. Bak bak. Çekil kaymasın yeter.
Kaynak yapmadan önce videoyu ufaktan bir temizleyelim. Sonra kapının şu açılma mesafesini kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şu mesafe tamam, iyi oldu. Rahat açılsın yani. Şey olmasın. Ondan sonra da ufak birer puntayla işi bitireceğiz. Evet. Amper de yüksek ama almıyor. Şey olacak ya zaten. Tamam. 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 Şimdi tamam. Bir şey yardım et. Biraz çıkması lazım. Tamam. Tamam. Tamam, iyidir. Şükür. Hep burada kalsın lazım olur. Bunu da yapınca finish. Hadi bakalım bu şekilde. Tamam. Ahmet güzel. Neyse oldu. Kaynağı kapattım ben de bir şey çeken. Hadi.
Ayarlarız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu direğin somunları kaynatıldı. Aynı şekilde şu baştakinin somunları kaynatıldı. Bizim bu kapıları şey yapmıştık. Ne derler? Şu noktalarını kaynatmamıştım ben. Yani ileride bu ahırı genişletme durumu olur. Kapıları ileri alırız, geri alırız. Geriye çekmek gerekir diye. Zaten böylemesine şu şekilde duvara dayandığı için çıkma ihtimali yok diyordum. Kaynatmamıştım. Ama fakat gördüm ki penseyi unutmuşuz. Gördüm ki ahır temizlerken sorun oluyor yani. Allah etmesin bir çıkarsa zaten bunlar tarak gibi olduğu için bir daha koymak çok zor olacak. Bunlar çünkü teker teker içine koymuşlar. Dörtlü bir şekilde çıktı ama kasıntılı olacak. Çıkmaz, takılması çok zor olacak. Birer punta attım onlara. Emniyet amaçlı. Yani ileride büyütme, küçültme durumu olursa da çok bir sorun teşkil etmez. Bir punta her türlü spiralle kesilir.
Aa, annemin renkli mısırları. Bak hemen anne. Bak ben sana dedim sık hekim oldum, güzel olur bak.
Oradan çeksene. Götür şuradan çek. Şurada şurada. Mısırların içinde.
Ya tamam, daha onu göstermeye gerek yok ya. Üstüm başım pis. Üstüm başım pis derken halim yukarı çıkacak. Bir de arada tel var.
O
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da renkli mısırlarımız. Ben ilk defa yani böyle koçanın üstünde gördüm. Regras tohumun yanında gelmişti. Tohumları. Vallahi çok güzel olmuşlar ya. Vallahi ne güzeller ya. <laughs>
tozun üstüne gelmiş. Buradan da birkaç dişi şey olmuş. Bu mısırın hangisi olduğunu bileyim. Geçen zaman aldığın o mısır var ya yemek için.
İşte he.
Görüyorsun. Birkaç dişi de olmuş.
İşte bu şey ha. Melezeme bu. Onun polenleri bunun dişi organın üstüne geliyor. Sonra bunda da arada bozulmalar oluyor işte böyle. Vallahi çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer gelirseniz size közleriz. <laughs>
Şey ama bunlar sana hediye de evine as.
Olur. Tamam. Vallahi asarım. Mutfağıma asarım.
İşte yer şeyim yer. Arkadaşlar işte işimiz bitti. Bugünlük o taraf tamam.
Niye benimkini bozdu mu? Yok.
Yarın sabahtan erkenden burayı yapacağım. Aynı şekilde şu elim görünmüyor ki. Bu direklere, bu başa ve o sona yapacağız. O işimiz erken biter. Ondan sonra bu direkler boyanacak arkadaşlar. Evde boya var kahverengi. Boyanacak. Ondan sonra öyle aynen öyle abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ben diyemiyorum ama diyenler var gördüğünüz gibi. Videolarımızı da beğenmeyi de unutmayın. Yani bize bir iyilik yapın. Videolarımız YouTube ana sayfaya düşer. Daha çok izlenir.
Hani bir kapıda otur.
Öyle işte arkadaşlar. Bu hayvanımız kuru dönemde. İnşallah buzağlayacak. Buzağlarsa belki onu da paylaşabiliriz. Bu hayvanımız da bakın. Bu bizim Anadolu'muz. Çilekeş, en yaşlı, en rütbeli ineğimiz oluyor kendisi. Değil mi? Değil mi nane? Gel buraya, gel gel gel. Bak bu da boynuzlarını düşürdüğümüz hayvanımız. Oy. Bu da o hayvanımız. Bunun adı neydi ya? Ahmet! Bu kıvırcık değildi. Bunun adı neydi? Kıvırcık erkeği değil miydi? Erkeği neydi?
Erkeği fındık fındık.
He, erkeği fındıktı lan. Unuttum bak. Erkeği. Öyle işte arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. <laughs> Mısır sılajımız bitmişti. Daha önceden de söylediysem eğer. Mısır sılajımız bitmişti ama yoncamız var çok şükür. Şimdilik.
Bakın mısır sılajını dökeceğimiz yere hazırladık. Bugün yarın biçeriz onda. Rüzgar esiyor, kusura bakmayın, sesimiz kötü gelebilir ama işte idare edin. Bakın buraya da sılaj dökeceğimiz yer. Yanlara toprak koyunca arkadaşlar biraz daha sılaj açılmıyor. Siz yani siz sılaja hükmediyorsunuz diyeyim ben. Başka türlü yanlara doğru ister istemez açılıyor ama böyle olunca sizin ayarladığınız şeyi geçmiyor. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. E'si yok. Abone olup videoları beğenmeyi de unutmayın. Hadi hepinize hayırlı günler. Görüşürüz.